Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir Minecraft videomuza Minecraft videosuyla karşınızdayım. Şimdi başlayalım. Bugün iki tane hileyi deneyeceğiz. Biri tapınak, biri de köy hilesi olacak. Bu arada sizinle ilk videom. Şimdi bir daha kodumuzu gösterelim. Kodumuz bir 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 tapınak şifresidir. Şimdi işte tapınak. İşte arkadaşlar tapınak burada. Şimdi uçuş modunda olalım. Kreatif ayarlamamın nedeni uçuş modunda olmak arkadaşlar. Bunun nedenini size şimdi göstereceğim. Şimdi o şunları kıralım ki rahat geçelim. İşte arkadaşlar bu taş basamak neden var diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi gizli bir T N T'ler dolu olduğu için. Eğer kreatifde olsaydı, işte eğer Survivor'da olsaydınız uçamayacak, bunları fark edemeyecek. Yanlışlıkla o taş basamağa basacaktınız. Buraya ganimetlerle dolu olan bu sandıkları kaçırıp kendiniz de ölecektiniz. Bakın arkadaşlar ne güzel şeyler var. İki zümrüt verdi bak mesela, sürü zombi etimiz oldu. Bakalım burada da at zırh var mesela. At zırhları iki tane oldu. Bunlar nasıl var? Evet, sandıkları açmışız. Evet arkadaşlar burası tapınağın böyle katları, işte böyle garip hiçbir yere çıkmayan garip bir katı var. İşte burası böyle bitiyor. Dakika şuradan bir yere mi çıkıyor? İşte arkadaşlar buradan da dışarı çıkmalık yer var. İşte buradan öbür kulelerine çıkıyor. Kenarda gördüğünüz kulelere çıkıyor. Tapınak böyle arkadaşlar. İşte tapınağın bir özelliği var. O da içinde ganimetler bulundurması. Chestler, chestlerin içinde. Bu arada arkadaşlar tekrardan söyleyelim. Unutmayın ki zaten burası girdiğimiz yermiş galiba. Yok, burası arka çıkış. İşte böyle arkadaşlar tapınağın tepeden görünüşü bu. Yandan görünüşü bu. Önden görünüşü de Önden görünüşü de bu ya da bu arkadan görünüşü arkadaşlar. Bu da önden görünüşü. İşte böyle. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Ve köy hilesini size göstereyim. Şimdi arkadaşlar kritik ne? Şimdi burada Survivor'da olabiliriz. Neyse adını değiştirelim. Karıştırıyor sonra dünyaları. Yok ya ben koymayacağım. World koyalım adını. World. Survivor'da olsun. Kodumuzu yazalım. Kodumuz dokuz dokuz dokuz. Çok çok oldu. Nokta dokuz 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 nokta dokuz dokuz dokuz. Arkadaşlar bir de Steve yazılışı S T V olan ismin de yazılışında bir köy var. Ee, o köy güzel değil. Bu yüzden ben dokuz dokuz dokuzda başlayan kodumuzu kullanıyorum. Şimdi köyümüz böyle arkadaşlar. Burada böyle yarım bir köprü var. Neden bunu böyle yapmışlar? Survivor'dayız. Kendimize dikkat edeceğiz. İşte böyle kuleleri var. İşte böyle kulenin içine isterseniz gidelim. Bakalım işte kulenin içine. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Yalnız niye bunlar böyle duruyor? Bir garip duruyorlar ya. Ya toprakları var işte. Neyse arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz. Hasbinallah ya. İşte böyle bir, ikinci kata, şansı birinci katıydı. Şuradan atlamayı başarırsam. Böyle de tavana çıkan bir katı var. Buradan kendimi atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Ha, atayım mı? Suya atlayalım mı? Woohoo! Şu an atladığımız hiçbir şey olmadı. Size bir şey göstereceğim şimdi. Orada dur, orada dur. Köylü onların içinde sıkıştı. Sen de bir sus. Ve arkadaşlar köylü öldü. Köylü fine. Arkadaşlar şimdi bir tane de sandıklı bir ev var. İşte ev diyorum. Bir tane fırın var. Sandıklı fırına gidelim.
Arkadaşlar işte burada sandık var fırınımızda. Bu kodu girdiğinizde bu sandık her yerde çıkar. Bir altın. Şey gümüş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Elmayı almadık mı? Bir yerde de table table alalım. Table table diyor bak, crafting table'a. Çok güzel oluyor. Umarım burada vardır. Crafting table. Varmış arkadaşlar, bunu da alalım. Şimdi gümüş bir silah yapalım. Kılıç yapalım. Sopa yapalım önce de. Şimdi bunları gel lan buraya. Pislik. Ver lan onları. Şimdi öncelikle sopa ha. Bakın arkadaşlar, iron kılıcımız oldu. Demir kılıcımız oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Gümüş müdür, demir midir, ne kılıcıysa çok güzel kılıç oldu. Şuna arkadaşlar, şuza bak. Tabi bunlarla ilken yavaşlıyor çünkü. Neyse bunu boş ver. Eyvah. Şimdi arkadaşlar burada derin bir kuyusu var. Ben buraya bir kere girdim. Boğularak öldüm. Şimdi köyde en sevdiğim evi göstereceğim. O yüzden şuradan çıkalım. İşte en sevdiğim ev. Kreatifde oynarken hep bu evi güzelce donatırım. İşte böyle en geniş, en ferah, dayanıklı ev bu. Bu yüzden bu evi seviyorum. Burada tarlalar var işte. Tarla gibi görünümlü olsun diye şeyler var. Böyle ıp, ıp. Şöyle bir şey çıkmayan. İşte böyle saman çıkan ekinler. Bazılarında patates. Bazı şeyler alabiliyorsunuz. Yani hep saman çıkar herhalde. Hiç patates çıkmıyor. Ne yetiştiriyoruz burada? Evet. Patates, aha patates. Patates. Şu domuzun yerine patates alalım bakalım yiyebilecek miyiz? Bu bir patates daha, burası patates oldu. Patatesleri alalım. Bunları alalım. Gel lan buraya.
Sulara düşmeyin, sulara düşmeyi hiç sevmiyorum. Hop. Hop. Böyle. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Köy hilesi ve tapınak hilesi böyle. İşte böyle güzel köy. İşte ev hazır geliyor işte ne güzel. Senin için donat. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmiş, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmayı, kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Bugünlük bu kadar.